Selamlar arkadaşlar. Bugün Marbaş Menkul Değerler'de ilk yayınım ve bu yayın serisinde her salı 3'te yapacağımız bu yayın serisinde Borsa İstanbul'da yatırımcıların yaptığı en büyük hataları konuşacağım. Bunlar hem yatırımcıların tecrübelerini aktaracağım burada hem de kendi yaşadığım bazı olayları aktarmaya çalışacağım. Umarım faydalı olur. Esasında ilk olarak Borsa İstanbul'da bana kalırsa yatırımcıların yaptığı en büyük hatalardan biri belli analiz metotlarına çok fazla meyil etmeleri. Yani bu nedir? Biraz açmak istersek, yani kendilerini temelci olarak nitelendirmeleri bir kısım yatırımcıların, bir kısım yatırımcıların kendilerini teknikçi olarak nitelendirmeleri, bir kısım yatırımcıların yalnızca takas analizi yapmaları, bazılarının yalnızca haber, yeni iş ilişkilerine bakmaları ya da işte sağdan soldan duyumlarla hareket etmeleri, bu şekilde de yatırımcılar var. Ancak aslında hepsi bir bütün. Yani ilk olarak biz bu doğrultuda hareket etmeliyiz. Nasıl bütün bunlar bu arada? Yani belli dönemlerde yalnızca teknik analizin öne çıktığı dönemler olabilir, evet. Ama bütüncül olarak biz sürekli teknik analiz yapmak zorunda değiliz. Temel analiz için de öyle. Ve aynı zamanda Borsa İstanbul birçok anomaliyi de beraberinde getiren, yani esasında birçok abartılı piyasa değerini de belli zamanlarda gösteren bir endeks. O yüzden farklı kısıtlamalara girmememiz lazım. Yani ne demek istiyorum? Belli dönemlerde endeks iyiyken, böyle türbülans yokken, yani mesela hangi dönemleri kastediyorum? 2022'nin işte Ekim ayı, Eylül ayı, birçok yatırımcının Borsa İstanbul'a akın akın gittiği bir dönemde iş ilişkileri çok daha önemliydi. Haberler çok önemliydi. Şirket zaten güzel, olumlu bir hava vardı. O dönemlerde mesela teknik analize çok meyil olanlar, çok fazla çizim yapanlar birçok fırsatı kaçırdı. İşte pozisyonlarından erken çıktı ve güzel o müthiş ralliyi değerlendiremedi. Ama sonrasında bu özellikle yaşadığımız felaketten sonraki dönemde daha çok teknik analize bakanlar, daha çok trade ağırlıklı işlemler yapanlar daha güzel kazançlar elde etti. Özetle her dönemin farklı bir matematiği var. Bunu bilmeliyiz. Yani bu mesela yatırımcıların bu noktada yaptığı hatalara bakacak olursak nasıl hatalar yapıyorlar? Her hisseye aynı şekilde davranmak da bir hata mesela. Bir teknik analizde bazı şeyleri öğreniyor yatırımcılar. İşte formasyonları öğreniyor, farklı satış şekilleri ya da alış stratejileri öğreniyorlar ve bunları her hissede uygulamaya çalışıyorlar. Ancak hisselerin hacmi farklı, işte kademeler çok oynak olabiliyor ya da konjonktürel olarak farklı şekilde etkilenen hisseler var. Yani Nasıl bahsedebiliriz? Mesela afetten sonra belli sektörler çok fazla etkilendi, değil mi? Orada çok fazla teknik analize girmeye çalışmak çok doğru olmadı. Çünkü bir anomali vardı, bir abartılı fiyat hareketleri oldu. Sonrasında biraz dinlendiler ve sonra tekrar bazıları harekete devam etti ama yani her dönemin farklı bir matematiği var ve her hissenin de aslında ayrı bir hikayesi var. Bir yandan da yatırımcıların yaptığı hatalardan bir tanesi de hikayeleri unutmaları. Hisselerin hikayeleri belli dönemlerde unutuluyor. Mesela topyekün bir düşüş olduğunda Borsa İstanbul'da endekste işte yangın yeri ortalık, eksi 5 oluyor, eksi 6, eksi 7 devreler kesiliyor ve uzun vadeli ya da orta vadeli yatırım yapma maksadıyla hisse senedine gelen yatırımcı bir anda her şeyi unutuyor, tüm hisselerini satıyor, işte ne olacak hemen oradaki piyasanın algısına kapılıyor ve birçok fırsatı aslında sonraki durumlarda kaçırmış oluyor. Bunun için biz neler yapabiliriz? Öncelikle notlarımız olmalı. Hisselere ilişkin bizim notlarımız her zaman olmalı. Hisselerin hikayesine, neden bu insanlar bu hisseyi almak istesin ve neyi hedefleyecekler? Bunlar her zaman zihnimizin bir köşesinde ya da benim tavsiyem bir yerlere not almak, bilgisayarda notlarımız olsun, ajandalarımızda notlarımız olsun ama belli şeyleri de unutmamak. Çünkü bunlar olmayınca sürekli biz aslında yatırım yapmıyoruz, savruluyoruz ve bu da maalesef ciddi hatalara ve akabinde tabii ki zararlara yol açabiliyor. Özetle biraz toparlayayım, biraz karışık oldu. Ya belli dönemlerde teknik analize daha çok önem verebiliriz. Belli dönemlerde temel analizi daha önceleyebiliriz. Belli dönemlerde yeni iş ilişkilerini inceleyebiliriz ve o doğrultuda hareket edebiliriz. Ama bunların hepsinin bir bütün olduğunu unutmamamız lazım. Yani benim ilk olarak bahsetmek istediğim buydu. Çünkü ben 2016'nın sonlarından itibaren çok yoğun olarak işlem yapmaya çalışıyorum. Eğitimlere katılıyorum, konferanslara katılıyorum, kendim bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Farklı yıllarda, farklı piyasalarda bunları anlatmaya çalışıyorum. Ama gördüğüm şey insanların kendini bir doğrultuda hareket etmeye çalışıyorlar ve aslında kanallarını kapatıyorlar. Yani aslında temel tarafta da ciddi birikimli olan arkadaşlar var. Onlardan da bir şeyler alabilirler. Ya da haber akışlarında yeni iş ilişkilerini yorumlamak ve öngörmek, esasında farklı iş alanlarında öngörmek o tarafta mesele. Onlara kendilerini kapatıyorlar. Yalnızca teknik ya da işte yalnızca temel, sadece işte fiyat kazanç oranı, piyasa değeri, defter değeri, farklı rasyolara göre hareket etmeye çalışıyorlar. Ancak bunların nihayetinde ben bu yatırımcılarda gördüğüm nokta hiçbir zaman kayda değer getiri elde edemiyorlar. O yüzden biz kanallarımızı açmalıyız ve farklı yerlerden yararlanmalıyız. Biz de bunu Marbaş Menkul Değerler'de ben açıkçası bunu yapmaya çalışacağım. Umarım faydalı olur bunlar da. Bu yatırımcıların hatalarına farklı kanallarda, farklı yayınlarda değineceğiz. Bunları ben bir seri olarak yapmak istiyorum. Bugünlük bunları anlatmak istedim. Teşekkür ederim.